EDİRNE Uzunköprü Kurtbey Köyü'ndeyiz. Yerimiz üç bin iki yüz otuz altı parsel numaralı, dört bin seksen metrekare tek tapu müstakil parsel arazi. Resmi kadastro yolu mevcut yerimiz, yaz kış ulaşılabilir durumda. Düz zemine sahip arazimize konteynır ve tiny house koyulabilir, hobi bahçesi yapılabilir. Bahçecilik ve meyvecilik için uygun yerimizin toprağı oldukça verimlidir. Yerleşime sadece iki kilometre, Uzunköprü ilçe merkezine on dört kilometre mesafedeki arazimiz, hızlı değerlenen ve sanayi yatırımları olan bir bölgededir. Tek tapu müstakil parsel fırsat arsamız, şimdi yeni sahibini bekliyor.